Sayın Bakanım, bizi bekliyor.
Tamam mı? Başka. Şöyle bir bu tarafa mı geçiyorsun? Tamam.
Hepimizin malumu bundan 2 yıl önce 9 saat arayla gerçekleşen şiddetli depremler sonucu Pazarcık'ta ve Elbistan'da asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz ancak esasen şiddeti itibariyle, ortaya koyduğu yıkım itibariyle belki de 1000 yılın felaketi olarak nitelendirmemiz gereken bir deprem felaketi yaşadık. Bu felaket esnasında maalesef Türkiye çapında 53 binden fazla vatandaşımız vefat etti. Osmaniye'de ise 687 bina o an itibariyle hatırlarsanız çöktü. Ve bu süreçte maalesef Osmaniye'mizden de 1010 vatandaşımız Hakk'ın rahmetine kavuştu. Biz bugün bu felaketten tam 2 yıl sonra tekrar hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine sabırlar diliyoruz. Yaralılarımıza da tekrar acil şifalar diliyoruz. Tabii bu süreçte Osmaniye'de devletimiz tüm imkanlarıyla vatandaşımızın yardımına koştu. Hakikaten çok yoğun ve meşakkatli çalışmalar sonucu çok şükür o felaket süreci yönetildi ve şu geldiğimiz noktada devletimiz milletin yanında olmaya devam ediyor.
Çok acı bir dönem yaşadık hep beraber ulusça, milletçe. 50 binin üzerinde vatandaşımız, kardeşimiz, dostumuz kaybettik. 11 ilimiz gerçekten tanınamayacak hale geldi. Çok zor günler idi ama o zor günleri milletçe bir tüm dünyaya örnek gösterilecek bir birliktelik ruhuyla atlattık. Çok şükür bugünlere geldik. İnşallah bu tür felaketlerle bir kez daha karşı karşıya gelmeyiz. Allah bize öyle kötü günler yaşatmasın inşallah. Fakat şunu da bilmemiz lazım. İçinde yaşadığımız dünya öngörebildiğimiz, öngöremediğimiz bir sürü felaketle bizi sınayabilir, karşı karşıya getirebilir. Bir taraftan da bu tür olaylara karşı hazırlıklı olmalıyız. Bunu da not etmemiz lazım. Bu süreçteki tecrübelerimizin hepsi bir şekilde envanterlere kaydedilmesi lazım. Ama ben Milli Eğitim Bakanı olarak şunu özellikle arzu ediyorum ve istiyorum. Bu tür sıkıntılı günlerde, bu tür felaket günlerinde milletçe bir arada bulunma şuurunu çocuklarımıza, gelecek kuşaklara verebilmemiz lazım. Ben Milli Eğitim Bakanı olarak derdim, çabam bu. Bakanlığımızın adı Öğretim Bakanlığı değil, Milli Eğitim Bakanlığı. Bizim yapmamız gereken işte bu milli birlik, dayanışma ruhunu sürekli baki kılmak, bunu hep canlı tutmak. Bizim birinci ödevimiz bu. Çok şükür çocuklarımız, gençlerimiz bu şuurla, bu bilinçle yetişecekler inşallah. O tarihten itibaren devlet, millet el ele, herkes üstüne düşeni büyük bir sorumluluk şuuruyla yapabileceği bir süreci yaşadık. Deprem bölgesinde toplam, yani 11 ilin tamamında toplam 9400 civarında dersliğimiz hiç kullanılamaz hale geldi. 2024-2025 eğitim öğretim yılı, yani 9 Eylül tarihinde bu 9000 dersliğin 7500 tanesinin üzerinde, yani 7500'den fazlası yeniden inşa edilmiş halde idi. Yani yıkılan, kullanılamaz hale gelen 9500 dersin 7500'ü 9 Eylül tarihi itibariyle hizmete açılmıştı. Güçlendirme yapılanlar, onarım yapılanlar hariç, onları söylemiyorum. Yatırımı devam eden, inşaatı devam eden, yatırım programındaki ihale süreci devam eden dersliklerle beraber baktığımızda toplamda 9400 civarında bu bölgede, yani 11 ilde dersliğimiz kullanılamaz hale gelmiş olmasına rağmen 11 ilde 2026 Eylül ayı itibariyle tamamını bitirmeyi planlıyoruz. 24.000 derslik ilave olarak kazandırılmış olacak. Bu şu anlama geliyor. Yaklaşık olarak her ilimizde, 11 ilin tamamında Cumhurbaşkanımızın talimatı bu. 6 Şubat'tan önce sahip olduğumuz derslik sayısının minimum %10 fazlasına çıkmak hedefimiz bu.